Karimex Gıda Sanayi Yönetim Kurulu üyesi ve Ziraat Yüksek Mühendisi olan Emrah Albayrak, Ordu fındığını adeta yerle bir eden kokarca zararlısını anlattı.
Bu sezon başlamadan önce önemli kabul ettiğimiz ve hem kamuoyunun hem de ilgili kurumların dikkatini çekmek için bolca mücadele verdiğimiz kahverengi kokarca zararlısıyla ve bunun etkileriyle şu anda karşı karşıyayız. Hatırlamak gerekirse bu zararlı ülkemize ağırlıklı olarak Gürcistan kapısından girdi. Sanıldığının aksine sadece fındığa zarar veren bir istilacı tür değil. Bulabileceği tüm tarla ve bahçe bitkilerine zarar verebiliyor. Bunlara bazısını yiyerek yok ediyor, bazısında da ürünün tadını ve kalitesini değiştirecek izler, lekeler bırakıyor. Bu noktada önleyici bir faaliyet gerçekleştirmediğimiz için şimdi artık yok edici faaliyetlere dönmek zorundayız. Ne yazık ki tarımsal problemlerde konuyla yüzleşmeden harekete geçmiyoruz.
İlk olarak kokarca zararlısı hakkında bilgi veren Albayrak, Batı Karadeniz'de Doğu Karadeniz'e nazaran daha az kokarca zararlısı olduğunu kaydetti.
Bu sene fındık bahçelerimizde özellikle bu problem Batı Karadeniz'de görülmüyor ya da çok ender görülüyor henüz. Ama Doğu Karadeniz'deki fındık bahçelerinde yoğun bir şekilde bu istilacı zararlı türün etkilerini şu anda görüyoruz. Tabii yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi etkin zirai mücadele ve bundan etkilenebilecek, gelir kaybına uğrayacak üreticilerin zararlarını Tarsim kapsamına, sigorta kapsamına almak olacaktı. Fakat bunu yapmadık.
Albayrak, zannedildiği gibi kokarca zararlısının etkisinin bir yılla sınırlı olmadığını, önlem alınmazsa bunun çok daha uzun süreli bir problem haline geleceğini söyledi.
Bu zararlının etkilerinin sezonluk, bir yıllık, iki yıllık olacağını düşünüyorsak bir kere çok ciddi yanılıyoruz. Geçmişte benzer plantasyonlarda, benzer ürünler üreten ülkelerde bu zararlının etkilerinin beş yıla kadar görülmeye devam ettiğini literatür söylüyor. Bu noktada bu zararlının etkisini azaltacak, zararlıyı belli bir alana hapsedecek ve bu alanda ortadan kaldıracak çözümleri ivedi almak zorundayız. Uygulamalara ivedi geçmek zorundayız.
Ordu ekonomisini derinden de yaracak olan kokarca zararlısının şu anda sıfır ila dört yüz metre arasında görüldüğünü belirten Albayrak, bu kesimin yoğun bir şekilde ilaçlanmasını tavsiye etti.
Tahminen sıfır iki yüz metre aralığında kalması öngörülen bu istilacı türün ilerleyişi şu anda Doğu Karadeniz'de dört yüz metrelerde bile görünmeye başlandı. Bu gelecek için çok kaygı verici bir durum. Özellikle sıfır üç yüz metre arasında hasat tamamlanmış, bahçeleri toplanmış fındık plantasyonlarında, fındıkları toplanmış bahçelerde fenol yakalama tuzaklarının çok hızlı bir şekilde kurulması, böceğin iştahını ve ilgisini buraya yönlendirmek, böceği bu alanlarda toplamak ve bu alanlara yoğun olarak ilaçlayarak, burada devlet millet birlikte hareket ederek, gerekirse kolluk kuvvetlerinden yardım alarak bu noktalarda bu toplanan böceklerin ilaçla imhası sağlanmadıkça burada türün devamlılığı ve çeşitliliği artmaya devam edecek. Ne yazık ki bu bölgeler yoğun ilaç altında kalacak ama hemen fındık hasat sonrasında bu iş yapılırsa ve kış yağmurlarıyla bu ilaçlamanın yeraltı ve yerüstü sularıyla akışa geçerek ortadan kalkması hesap edilirse ve bu noktalarda herhangi bir meyve sebze tüketimi olmazsa toplum sağlığı da bundan olumsuz etkilenmez. Tekrar ediyorum. Çok hızlı bir şekilde sıfır iki yüz elli metre aralığında böceği bir arada to- toplayacak, böceği bir araya getirecek fenol yakalama tuzakları kurulup böcek buralarda toplanmalı ve bu bölgeler yoğun ilaçla bu böcekten arındırılmalı. Yoksa bu böcek genişlemesine, kolonileşmesine devam edecek ve uzun yıllar hem bir kalite hem de bir miktar sorunu olarak karşımıza gelecek. Geçtiğimiz dönemde de bunları söyledik. Ordu'nun en önemli gelir kaynağı fındık. Ordu'nun gayri safi milli hasılasının çok büyük bir kısmı da fındık gelirine dayanıyor. Ordu çevresindeki büyük illerden daha az hükümetten maaş alan, devletten maaş alan bir şehir. Devlet yatırımları belli. Ordu bir sanayi şehri değil. Ordu bir turizm şehri de değil. Ordu çok önemli bir, aslında bakarsanız tarım şehri fakat üreticisi yok. Genelde fındık bahçe sahipleri var. Burada gerçek üreticilerin korunması lazım. Kimdir gerçek üreticiler? Fındık bahçesine yakın lokasyonlarda yaşayan, yıllık gelirinin yüzde altmış ve üstü fındıkla yaşayan, fındıkla geçinen insanlar fındık üreticisi olarak sınıflandırılabilir. Bunun dışında Ordu'da yaşamayan, fındık geliri olsun olmasın umursamayan, yılda otuz gün bile, yani bir ay bile toplamda fındık bahçesine girmeyen insanlar fındık üreticisi aslında değiller. Bunlar fındık bahçe sahipleri. Genelde de fındıktaki verim kayıpları, kalite kayıpları ve olumsuzluklarla ilgili en çok konuşan ama canı aslında en az yanan kesim de bu fındık bahçe sahipleri. Fakat gerçek fındık üreticileri geçimlerinin büyük bir kısmını fındıkla sağlayan ve bu fındık bahçe lokasyonlarına yakın yaşayan, yıl boyunca bahçelerine girip çıkan gerçek üreticiler ise bu işten gerçek anlamda en çok, en olumsuz etkilenen taraf. Bu noktada aslında bu tespitin yapılarak Parsim'in e, fındıktaki kokarca zararını bu tarafa, bu kokarca zararından kaynaklı e, zararların karşılanmasıyla ilgili modeli fındık bahçe sahiplerine değil de fındık üreticilerine yönlendirecek bir model geliştirmesi çok önemli. Yine aynı şekilde az önce söylediğim gibi özel sektör, üreticiler, devlet, gerekirse kolluk kuvvetlerinin de desteğiyle bu fenol yakalama tuzaklarının alınıp, bahçelere asılıp, böceklerin bu lokasyonlara gelmesi sağlanıp, bu lokasyonların yoğun bir şekilde ilaçlanarak gelecek yılları kontrol ve garanti altına almak için topyekün bir mücadeleye acilen başlamamız lazım. Çünkü bu bahsettiğim sıfır iki yüz elli metre arasındaki bahçelerde şu anda insan yok.
Ya fındıklar toplandı, ya harmanda, ya harmandan kaldırıldı ya da artık insanlar memleketlerine, evlerine geri dönüyorlar. Bu bölgeler boş. Hazır boşken yoğun bir ilaçlamayla bu bölgelerin temizlenmesi gerekiyor. Ve bu böceğin daha da yüksek alanlara tırmanmasını engellememiz gerekiyor. Böcek tabii ki çok uzun yol kat edebilen bir canlı, kahverengi kokarca böceği. Ama şunu unutmayalım, sınırlarımızdan içeriye uçarak değil, arabalarla geldi. Gürcistan'la Türkiye arasında sürekli gidip gelen arabalarla geldi. Aynı şekilde bu böceği deniz seviyesinden yükseklere biz yine araçlarımızla taşıyoruz. Haliyle böceği yarın bugün Batı Karadeniz'e de biz taşıyacağız. Ee, bu böceğin mobilitesini engellemenin belirli bir yolu yok. Bu yüzden de mecburen böceği bir yerde toplayıp, böceği bir yere çekip orada imhasını konuşmamız gerekiyor. Çünkü evet, birçok mücadele yöntemi var ve ilaçla mücadele benim de çok sevmediğim ve tercih etmeyeceğim bir model. Fakat şunu söylemeliyim, çok geç kaldık. Böceğin ülkemize girişinden, koloni kurmaya başlamasından birçok aşamayı artık çok geciktirdik. Bunların önüne geçemedik. Bu yüzden de artık savaş açmak zorundayız. Yoksa Karadeniz'de, Karadeniz insanlarının en önemli gelir kaynaklarından biri olan tarımsal ürünler çok büyük zarar görecek. Bakın tekrar söylüyorum. Bu böcek sadece fındık yemiyor. Bu böcek bulabileceği her şeyi yiyor. Yiyemese bile zarar veriyor. Ve ürün kullanım dışı kalıyor. Kısaca şöyle özetleyerek noktalamak istiyorum. Ordu iki yüz ila iki yüz elli bin hektar arasında, bunun içinde iki B arazileri de var, yok. Fındık tarımıyla uğraşan bir şehir. Bu şehirde dönümde ortalama yüz kilo ürün alsanız iki yüz ila iki yüz kırk bin ton arasında ürün oluyor. Eğer bu yıl Ordu'da iki yüz bin tonun altında fındık üretiliyorsa burada bir afet söz konusudur. Burada yerel yönetimler, burada bu şehrin haklarını savunan, savunmak durumunda olan siyasetçiler, sivil toplum kuruluşları, şirketler ve üreticiler şunu demeli: biz matematiksel olarak üretmemiz gereken ürünü üretemiyoruz. Çünkü ürettiğimiz ürün hastalıklı. Ürettiğimiz üründe kalite sorunu var. Üretmemiz gereken bu ürünün bir kısmını böcek yedi. Biz mağduruz. Bu mağduriyet nasıl giderilecek? Bir, sigorta kapsamına alınacak. İki, bunun, bu mağduriyetin gelecek yıllara taşınmasının önüne geçmek için kesinlikle ve kesinlikle bu yıl hasat sonrası yoğun ilaç ve sterilizasyon çalışmalarına başlamak gerekiyor. Ordu iki yüz bin ton fındık ürettiği zaman fındık üç dolarsa altı milyon, kaliteli ise ve iyi ise dört dolarsa sekiz yüz milyon. altı yüz milyon dolardan sekiz yüz milyon dolara gelir elde edebilir Ordu. Fakat şu anda Ordu'daki üretilen fındıkların özellikle sıfır üç yüz metre arasında önemli bir kalite sorunu var. Haliyle artık bu fındığın sekiz yüz milyon dolara satılma şansı yok. Diyelim ki altı yüz milyon dolara satacağız. Yani bir kilosunu fındığın diyelim ki üç dolara satacağız. iki yüz bin ton fındık üretemedik ki. iki yüz bin ton fındığın altında bir tonaj ürettik. Diyelim ki sezon sonunda belli olacak ama diyelim ki yüz elli bin ton fındık kullanılabilir durumda Ordu'da bu sene. E üç dolarla çarptığınız zaman dört yüz elli milyon dolara düşüyor bu şehrin geliri, fındık geliri. yüz elli milyon dolar yok oldu gitti. Devletimizin açıkladığı fiyat yaklaşık üç nokta dokuz dolar. Cumhuriyet tarihinin en büyük fındık alım fiyatı, en yüksek fındık alım fiyatı. Bu fiyata göre eğer fındık satılsaydı iki yüz bin ton üretseydik sekiz yüz milyon dolar, belki yakın, sekiz yüz milyon dolara yakın bir gelir olacaktı bu şehir.
Ziraat Yüksek Mühendisi olan Albayrak son olarak da kokarcanın Ordu ekonomisini nasıl etkileyeceğini ve sosyoekonomik açıdan Ordu'ya ne gibi zararları olabileceğini anlattı.
Gerçekleri konuşmak gerekirse bu şehre girmesi gereken yüz yüz elli milyon dolar para girmediğinde, ki çok böyle zengin bir şehir olduğunu düşünmüyorum Ordu'nun. Ordu'da firmalar sıkıntıya girebilir, işsizlik artabilir, asayiş suçlarında artış görebiliriz. Hırsızlık, gasp ve diğer bir sürü şey. Bu yüzden bu şehrin en önemli ekonomik gelir kapısında bir sıkıntı olursa bu şehir mutlaka uzun ve orta vadede sosyoekonomik anlamda zarar görecek. Ve bu problem bir yıllık bir problem olmayacak. Çok acil bununla ilgili harekete geçmeliyiz.